Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Neresi kaldı? Az bir yerimiz kaldı, rahat olun. Ne yapayım? Bak videoları kısa tutmaya çalışıyorum. Olmuyor. Söylenecek söz bitmiyor. Yoksa ben bu durumdan çok mu mutluyum zannediyorsunuz? Var ya bir tane, neydi o Fenerbahçeli başkanın adı?
Evet.
Aziz Yıldırım neydi öteki?
Ali Ali Koç.
Ali Koç. Biz çok mu mutluyuz zannediyorsunuz diyor ya. Onun hesap videolarınızın olmasından çok mu mutluyum zannediyorsunuz? Ben de isterdim böyle 15-20 dakikada bitireyim. Bitmiyor işte.
Yo, bitince çok güzel oldu diyorsunuz hocam ama çok mutlusunuz.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Hadi başlayalım o zaman. Arkadaşlar şimdi Türklerdeki destanları gördük. Geliyorum şimdi dünyadaki. Bak tekrar söylüyorum. Destanlar ikiye ayrılıyor. Doğal destan, yapay destan. Doğal kendiliğinden çıkan, yapay oturup eline bir yazarın kağıdı kalemi alıp yazmasıyla oluşuyor zaten. Şimdi dünyadaki doğal destanlar neler? Yani farklı ülkelerdeki doğal destanlar nelerdir? Arkadaşlar benim bunlarda bir şifrelemem var. Nasıl bir şey? Önce en böyle anlatmaktan keyif aldıklarımı söylüyorum. Bak şimdi Igor. Igor. Sonundaki R'yi gördünüz mü? Ruslara ait doğal destandır. Igor Ruslara ait. Hatta Kurtlar Vadisi'ni izlediyseniz orada Igor diye bir adam vardı. Rus kökenliydi. Aklınızda buradan kalsın. Rusların doğal destanı Igor. Bak Shinto, Shinto. Japonlara benziyor değil mi söyleyiniz? Shinto. O zaman arkadaşlar Shinto'yu gördüğünüzde Japon diyeceksiniz. Nibelungen, bak Nibelungen Almanlara aittir. Hatta hatırlayın Attila destanını anlatırken demiştim ki size Almanların Nibelungen'inde Etzel olarak geçen Türk hükümdarıdır demiştik. Bunu ben şöyle kodluyorum. Beethoven. Beethoven nereli? İngiliz. Yani bilmiyorum, İngiliz değilse de artık bu bilgiden sonra İngiliz, tamam mı? Beethoven İngiliz diye aklınızda kodlayın. Kalevela. Bak kale. Kale hangi sporda var?
Futbol.
Futbolda. Futbol Fin yani aklınızda öyle kalsın. Çok mu kodladık bilmiyorum ama vallahi kalır aklınızda. Ben böyle tutuyorum. Yoksa ben Kalevala'yı okudum mu, inceledim mi? Hayır. Kalevala Fin diye kodluyorum. Bak şu Ramayana, bir de Mahabharata vardı. Onu yazmamış mıyız? Aa, şaka mı? Hemen yazıyorum. Ramayana, Mahabharata. Ekleyin arkadaşlar kitaplarınıza bunu. Ramayana, Mahabharata. Aklıma Hintli kızlar geliyor. Hani böyle bir kanal var ya, hangisi olduğunu hatırlayamıyorum.
Kanal 7.
Kanal 7'de şuraya bir tane şey. Bayram ya, bana Hint kıyafeti giydirebiliyor musun?
माशाल्लाह माशाल्लाह चेहरा है माशाल्लाह,
<laughs> Bana giydir, şurama da ama bir şey yap, tamam mı? Böyle bir takı gibi bir şey yapıyorlar. Böyle dans ediyorlar. Bak Ramayana Mahabharata. Aklınıza böyle kalsın lütfen. O da Hintlilere aittir arkadaşlar. Ramayana Mahabharata. Peki Gılgamış Sümerlere aittir. Bak Şehname, Şıh, Şeyh bunlar nerede çok? İran'da çok. Hani biliyorsunuz İran'da hatta kıyafet şeyi vardı. Sanırım kadınlar hep peçeli geziyorlardı. Öyle hatırlıyorum. Şeyhler, şıhlar çok fazladır orada. O zaman Şıhname, Şeyhname neredeymiş? İran. Hatırlayın lütfen bunu. Ne demiştik? Bizim Alper Tunga. Alper Tunga. Afrasiyap ya da Afresiyap fark etmez. Aklınızda tutun yeterli. Adıyla anılıyordu. Bak İlyada Odesya. Aklınızda böyle kalsın. Hani İlayda diye bir arkadaşınız illaki olmuştur. İllaki İlayda diye birini yani duymuşsunuzdur. Aklınızda öyle kalsın. İlaydaki nereden gelmiş? Yunan'dan gelmişler. Yunan'dan göç etmişler. İlyada, Odesya, Yunan. Legit, le. <laughs> İspanyollar le diye başlıyorlar arkadaşlar. Legit, İspanyol. Ronaldo var ya, Ronaldo. Normalde Ronaldo Portekiz mi? Portekizli mi?
Evet, Portekiz hocam.
Ama artık Portekizli değil arkadaşlar. Ben kütüğünü oradan alıyorum. Fransa'ya veriyorum, tamam mı? Bak Beethoven İngiliz, Ronaldo Fransız diye kodlayacaksınız. Hadi en baştan sayalım o zaman. Igor, bak sondaki R'den Rus. Kurtlar Vadisi'ndeki Igor'dan gelecek aklınıza, Rus kökenliydi. Ramayana Mahabharata, Hint kızları. Ondan sonra İlyada Odesya, İlayda nereden geliyordu? Yunan'dan. Ondan sonra Shinto, Shinto, Japon. Unutmuyoruz bunları. Başka Beethoven nereliydi? İngiliz. Ronaldo nereliydi? Fransa. Kale nerede vardı? Futbolda. Futbol yani Fin diyorduk. Ondan sonra Gılgamış Sümer, Şeh, Şıh nerede vardı? İran'da. Unutmayın. İlyada Odesya Yunan, Le Cid, Le Cid, İspanyol diyoruz. Bence ezberledik ya. Değil mi Bayram? Bak sana bir tane sorayım mı Bayram?
Bence sormayın hocam.
Sorayım.
Evet.
Shinto.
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 Evet, Shinto güzel hocam.
<laughs> Japon söyleyişi gibi değil mi? Böyle Çin, Japon gibi.
Evet.
<laughs> Biliyor arkadaşlar, biliyor. Sadece siz cevap verin diye bekliyor.
Söyleyemem hocam.
<laughs> Arkadaşlar yapma destan burada da var. Bakın bunlar doğaldı. Bu yapma destan. Burada da hepsini bilmenizi istemiyorum. Ben size önemlileri söyleyeceğim. Bir dakika. Kalemi bulmaya çalışıyorum. Kaybolmuş cenneti bilin. Kurtarılmış Kudüs'ü bilin. Çılgın Orlando'yu bilin. İlahi Komedya'yı bilin. Şunu bilmeyeni dövüyorlar zaten. İlahi Komedya. Tamam mı? Bayram ilahi dinlemeyi çok seviyor arkadaşlar.
Çok.
Evet, aralarda cidden söylüyorum. Neydi? Abdülkadir Geylani. O ilahiyi dinliyor.
Evet.
Remix versiyonunu dinliyor.
Abdülkadir.
<laughs> Bak İlahi Komedya, tamam mı? Dante'nin, unutmayın. Çılgın Orlando. Bak iki tane O var. Çılgın Orlando, Aristo söyleyemedim. Aristo. Bak iki oğlu olursa Aristo. Kurtarılmış Kudüs'teki şuradaki T'den Tasso olduğunu bilin lütfen. Bak Tasso ile Aristo'yu karıştırabilirsiniz. İki tane O varsa Çılgın Orlando. Bunun O'suna bakmanıza bile gerek yok. Kurtarılmış Kudüs'teki T'den Tasso. Lütfen unutmayın. Kaybolmuş cennette de Milton. Tamam mı? Milton, kaybolmuş cennet. Buradaki O'lardan kodluyorum ben. Diyeceksiniz ki hocam hep kodlama, hep kodlama. Ben böyle aklımda tutuyorum. Ben böyle aklımda tutuyorsam sen de öyle tutacaksın. Bak kurtarılmış. T'yi büyük yazdım. O zaman Tasso. Kaybolmuş cennet. Bak O bir tane var kaybolmuş da. Milton. O bir tane var. O zaman kaybolmuş cennet Milton. Çılgın Orlando. Aa iki tane O var. Aristo diyeceksiniz. İlahi Komedya zaten Dante'nin oluyor. Bu kadar. Geçiyorum. Geliyorum yazıya. Arkadaşlar bizim şimdiye kadar yazılı bir dikili ağacım olmadı derler ya. Bir dikili yazıtımız yoktu. Tamam mı? Sözlü dönemde. Ama artık ufak ufak yazıya geçeceğiz. Biz bu döneme yazılı dönem diyoruz. Şimdi yazılı dönemde şöyle bir şey var. Aslında bizim ilk yazılı eserimiz Orhun Abideleri olarak anlatıyoruz biz ama aslında Yenisey yazıtlarıdır. Kırgızlara aittir ama bunu kabul edemiyoruz. Neden? Şöyle düşünün, bir tane tablet var. Tablet dediğimiz taş oluyor. Yazmış böyle, örnek veriyorum, şöyle bir yazı olduğunu düşünün. Ama şurası silinmiş, burası yok olmuş, burası kırılmış. O yüzden bir edebi eser niteliği taşımıyor. Çoyren yazıtları falan diye de geçer. Ama bir eser, yani bir özellik taşımıyor. Bizim edebi eser niteliği taşıyan Orhun yazıtları, diğer adıyla Orhun abideleridir ve ilk yazılı belgelerimizdir. Size ben bir anımı anlatacağım. Çok üzülüyorum. Yani bunu da hani rezilliğimi herkes duysun diye anlatıyorum. Üniversite 2. sınıftayız. Bak, üniversiteyi kazanmışım, üstelik 2. sınıftayım. Hocamız böyle açmış slayttan Orhun abidelerini anlatıyor. Biz de en arka sırada böyle 4-5 arkadaştık. İşte kız erkek karışık. Kulakları çınlasın hepsinin. İshak var, Yakup var, ben varım. İşte Dilek var. Böyle oturuyoruz. Konuşuyoruz birbirimizle. Hoca ders anlatıyor ama konuşmamız şöyle cep telefonuyla. Birbirimize o zaman da kontürlü yazıyoruz, ekranı gösteriyoruz. Yazıyoruz, ekranı gösteriyoruz. Neyse hoca da dakikada bir Orhun abideleri, Orhun abideleri diyor. Ben de döndüm dedim ki ya dedim bu adam ne anlatıyor dedim ya 40 dakikadır Orhun abideleri diyor. Arkadaşım dedi ki hafif böyle küfürümsü bir şey söyleyebilir miyim? Söyleyebilirim.
Hafif ama.
Çok hafif.
Evet.
Saflak gibi bir şey. Olur mu?
Olur olur.
He. Dedi ki bana kız salak dedi. Bu dedi Türklerin dedi ilk yazılı belgesi dedi. Ne dedim? Yemin ederim kendimden çok utandım. Niye? Üniversiteye hazırlanmışım, hiç mi dikkat etmedin? Ondan sonra bir dakika hapşıracağım.
Hapşu.
<coughs>
Çok yaşayın hocam.
Hep beraber. <laughs> Elhamdülillah.
Ya Rabbi şükür.
<laughs> Neyse söyleyeceğimi unuttum. Üniversiteye hazırlanmışım. Üniversite birinci sınıf bitmiş, ikinci sınıf geçmiş. Daha Orhun abidelerinin ne olduğunu orada İshak sayesinde öğrendim. Buradan arkadaşıma selam olsun. Neyse arkadaşlar, bu da benim için rezil bir durumdu. Türklerin ilk yazılı. Düşünsenize ya, bizim atalarımızın ilk yazdığı şeyler. Atalarımız yazdığına göre o zaman atasözleri de var. Aklınızda bulunsun orada. Göktürk alfabesiyle yazılmıştır arkadaşlar. İkinci Göktürk Devleti'ne aittir. Birinci Göktürk'te destanlar var. Unutmayın neydi? Bozkurt, Ergenekon. Bunlar ikinci Göktürk Devleti'ne ait. Şöyle not alayım. Geçiyorum, geçiyorum. Bakın şu işte. Yenisey yazıtları var ama edebi eser niteliği taşımadığı için biz Orhun Göktürk yazıtlarını alıyoruz. Unutmayın lütfen. Şöyle bir bakıyorum, önemli bir şey yok. Şu madde önemli. Şunu da unutmayın. Aklınızda bulunsun ama dediğim gibi çok şey değil. Evet. Dini, din dışı konular geçiyorum. Şimdi önemli. Bu arada Göktürk alfabeleri konuşalım. Biz ilk önce Göktürk alfabesini, çünkü Orhun abideleri bunlarla yazıldı. Sonra Uygur, sonra Arap, Kiril ve Latin alfabelerini kullandık ki Latin'de hala devam ediyoruz. Göktürk alfabesinden bahsedeyim size. 34 tane ünsüz, 4 tane ünlü vardır. Bazen böyle taksilerin, yani özel şahsa ait arabaların arkasında şöyle bir şeyler görürsünüz. Mesela örnek veriyorum, nasıl bir şey olsun? Şöyle bir şey. Mesela bu tarz bir alfabeyle Türk yazısını görürsünüz arkadaşlar. O Köktürk alfabesiyle yazılmıştır diyoruz. Peki devam ediyorum. Bak şu en önemlisi işte. Türkçenin, Türk tarihinin bilinen edebi değer taşıyan en eski belgesidir. İsa'nın işte bana salak. Bu aslında bizim için çok önemli. Tarihi, yani bizim tarihimizi aydınlatan bir metin deyince yani anladınız siz onu. Neyse biraz özelliğinden bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar Moğolistan sınırları içerisinde normalde biz Strandberg diyorduk ama Strandberg'in bulduğu Yenisey yazıtları. Tamam mı? Adam İsveçli subay böyle dolanıyor Moğolistan sınırları içerisinde. Ana bir bakıyor bir tane taşa, mesela şöyle bir taş düşünün. Böyle kazınarak bir şeyler yapılmış. Diyor ki gelin hele gelin, ben bir şey buldum. Sonra okuyorlar, işte o Yenisey yazıtı oluyor. Çok bir edebi değeri yok. Diyorlar ki tamam, bu Yenisey yazıtları ve Türklere ait. Nereden anlıyorlar? Diyorlar ki bunları okusa okusa bizim William Thomson okur, Danimarkalı. Onu çağıralım diyorlar. O okuyor, onun bir edebi değeri yok. Sonra arkadaşlar bu Yatrinsev'in, adamın adını söyleyemiyorum, yabancı, Ketzel mi ne öyle bir şey. Bu adamlar Orhun abidelerini buluyor. Orhun abideleri 3 tane taştır arkadaşlar. Tabi aralarında kilometreler var. Öyle dip dibe değiller.
Şöyleler, taşlar o kadar uzun ki heybetli heybetli. Mesela ben yazarım, tamam mı? Yatırdım taşı önüme. Yazıyorum şimdi. İşte Cansu buraya geldi. Bak şöyle olsun. Şu yatırılmış taş, tamam mı? Cansu geldi. Yazan kişi bu şekilde yazmış. Sonra arkadaşlar taş uzun ya, bunu dikiyorlar. Bak diktiğimi varsayın. Nasıl oldu? Cansu gel. Bak ne oldu? Yukarıdan aşağıya doğru gibi yazılmış oldu. Yani metin şu şekilde aşağılara doğru yazılmış oluyor. Halbuki böyleydi, dikince böyle oldu. Şimdi koruma altına alındı diye biliyorum. Ki alınmalı da. Yani sonuçta benim tarihimle alakalı bilgi veriyor. Peki bu taşlar kimin adına dikildi? Takip diye kodluyorum arkadaşlar ben. Lütfen unutmayın bunu. Kronolojik sıralaması da böyledir. Önce Tonyukuk vardır. Vezir Tonyukuk. Sonra Kültigin. Sonra Bilge Kağan adına dikilmiştir arkadaşlar. Devlet yönetiminin nasıl olması gerektiğini, neler yaptıklarını, zaten orada gök tanrı inancı var. Gök tanrı inancında da arkadaşlar bizim İslamiyet'e çok benzer. Öldükten sonra yaşamın devam ettiğine, hani hatta bal bal falan dikiyoruz ya biz. Öldükten sonra yaşamın devam ettiği, işte ne var mesela kurban kesme onlarda da var, İslamiyet'te de var. O yüzden zaten çabucak İslamiyet'i kabul edebiliyorlar. Burada da diyor mesela, diyor ki ben diyor işte çıplakları giydirdim, açları doyurdum. Bu ne demek? Sosyal devlet anlayışıdır. Aklınızda bulunsun. İlk okunan kelime Tenri'dir. İlk okunan Tengri, yani Tanrı demektir. Aklınızda bulunsun. İşte bizim Thompson'ı getiriyorlar Danimarka'dan. Thompson diyorlar, okusan okusan sen okursun. O da bir okuyor, diyor ki bu Türklere ait diyor. Onlarla alakalı işte Bilge Kağan'ın, Kültigin'in işte neler yaptığına dair bilgilere ulaşabiliyoruz diyor. Peki bunları dünyaya duyuran kim? Eskiden televizyon yokmuş, bir şey yokmuş. Neyle duyuruyorlar? <laughs> Tabii o zaman radyo da yok ama aklınızda böyle kalsın istiyorum. Bayram burası gözüküyor değil mi?
Evet hocam, gözüküyor.
Tamam. Radyo ile duyurduklarını düşünün. Radyodan aklınıza gelsin. Dünyaya duyuran Radrof'tur arkadaşlar. Türkiye'de duyuran Necip Asım'dır. Unutma bak, Türkiye'de Necip Asım duyuruyor ama dünyaya Radrof duyuruyor. Peki hocam bunlarla ilgili bilgiyi nereden ulaşabiliriz? Cüveyni'nin Tarihi Cihangüşa yazıyorum şuraya. Cüveyni Tarihi Cihangüşa adlı eserinde bulabilirsiniz. Hocam peki bunun üzerine, yani oradaki dille alakalı çalışma yapan yok mu? Var. O da kim arkadaşlar? Türkiye'de Şemsettin Sami. Bak, Ben hatırlıyorum bizimkiler küçükken bizi Kur'an kursuna götürürlerdi, köyde gönderirlerdi. Orada Şemsettin diye bir arkadaşımız vardı, kulakları çınlasın. Biz ona Şemsettin diyemezdik, Şemşettin derdik, böyle dilimiz dönmezdi. Gerçekten Şemsettin ismi çok zor söyleniyor. Aklınızda böyle kalsın. Şemsettin derken dilim zorlanıyor. O zaman size edebiyatta dil çalışması derse Şemsettin Sami gelecek, tamam mı? O zaman bunun üzerine dil çalışması yapan, unutmayın, Şemsettin Sami. Hocam bir toparla, çok dağıldı. Hemen toparlıyorum. Yenisey yazıtlarını bulan Strandberg, tamam mı? Tonyukuk yazıtlarını bulan Ketzel mi? Adamın adını tam şu an telaffuz edemiyorum. O. Diğer Kültigin ve Bilge Kağan'ı bulan Yatrinsev'dir arkadaşlar. Yazayım şuraya. Yatrintsev. Neyse işte böyle bir adam. Yabancıları söyleyemiyorum. İngilizcem çok kötü. Neyse diyoruz ki bunları bir okutalım. Kimi okutuyoruz? Danimarkalı William Thomson. Thomson okuyor, unutmayın. Ondan sonra ilk bu okunan kelime Tengri. Türklerin işte siyaset neyse işte sosyal yaşamlarıyla alakalı bilgiler var. Hatta duymuşsunuzdur. Ey Türk uyan, titre ve kendine gel. Hani bu ifade geçer burada. İşte Tonyukuk yazmıştır. Başka dünyaya duyuran Radrof, bizde duyuran Necip Asım, dil üzerine çalışma yapan Şemsettin Sami, Cüveyni'nin Tarihi Cihan Güşadası'nda da böyle bilgiler bulabiliyoruz. Arkadaşlar yazıtların bak 3 tarafı var, tamam mı? Mesela bir şurası 2, ön taraf 3, bir de bunun arkası var 4. 3 tarafı kök Türkçe ile yazılırken o biraz önce gösterdiğim oklu moklu işaretler vardı ya, hani şöyle gösterdim. Onlarla yazılırken bir tarafı Çince. Niye? Çünkü bu adamlar Tanrı'ya hesap vereceklerini düşündükleri için olanı olduğu gibi aktarıyorlar. Çinliler de okusun da hani haksızlık yapmadığımızı, olanı olduğu gibi anlattığımızı düşünsünler diye. Üç tarafı Türkçe, yani kök Türkçe, bir tarafı Çincedir, unutmayın. İşte Çinlilerle bağımsızlık savaşını anlatıyor falan falan. Bu sözlerin taşlar üzerinde kalacağını falan Bengü Taş'ta denilebiliyor. Geçiyorum. Bakın üç taraf kök Türkçe, bir tanesi Çince yazılmış. İlk söylem. Hocam söylem ne demek? Nutuk demektir. Bak ilk örnek, unutmayın. O zaman ben son nutuk kimde? Atatürk'te. Öyle düşünün. Türk devleti olarak söylüyorum. İlk nutuk Orhun Abideleri, yani ikinci Göktürk Devleti, Kutluk Devleti de deniliyor diye hatırlıyorum tarih dersinde. Onlara ait en sonki, tabii günümüzde de illaki yazan vardır ama devlet adamı olarak söylüyorum, Mustafa Kemal'in nutuk. Anladık bence. Niye nutuk peki? Ne diyor? Titre, kendine gel diyor. Gökteki gök tanrı, yerdeki, ya o ifadeleri okumuştuk da çok zaman geçti. Size de metni vermezler ama hani çıplakları giydirdim, açları doyurdum, sosyal devlet anlayışından bahsettiği için nutuk özelliği taşır. Türklerin gelmiş tamam. Atasözleri, deyimler. Benim atam konuşuyor orada. Bilge Kağan, Kültigin, Tonyukuk diyoruz değil mi? Bilge Kağan konuşuyor orada. Hükümdarım konuşuyor. O zaman onun sözleri buradadır. O zaman size soru.
Atasözlerini ilk nerede buluruz derse Orhun abideleri. Ama şıklarda Orhun abideleri yok. O zaman Divan-ı Lügat-ı Türk diyeceksiniz. Hani ilk sav sago örnekleri diyorduk ya. Oradan yola çıkabilirsiniz. Bu yazıtları aynı zamanda Türk yazarı Yolluk Tigin'dir. Yazar Yolluk Tigin, unutmayın. Türk adının geçtiği, bak ilk defa Türk adı geçiyor. Türkçe metinlerdir dedik. Yazıtlar 3 kişiye aittir. Takip diye kodlamıştık değil mi? Tonyukuk, Kültigin ve Bilge Kağan adına dikiliyor. Moğolistan'da bulunuyor dedik. Ben olsam sorarım. Vezir Tonyukuk. 4 hükümdara vezirlik yapmış. İşte Çinlilerle savaşlarını anlatıyor. Kültigin Bilge Kağan'ın kardeşi. Bak Bilge Kağan kendisi diktiriyor. Ha, hadi diyor kardeşime diyor bir tane şey yapak diyor. Sonra kendi adına da ayrıca dikiliyor arkadaşlar. Ölüm üzerinde oğlu tarafından. Bakın ilk kez Tarihi Cihan Güşa'da. Bunu aslında bu Yenisey yazıtını bulan Strandberg, tamam mı? Tonyukuk'u bulan, Allah'ım adamın adını söylemiyorum ama Kentzel gibi bir şey arkadaşlar. Kültigin, pardon, Bilge Kağan ve Kültigin'i bulan da Yatrinsev diyoruz. Not alın lütfen burayı. Yazmamışız çünkü. Danimarkalı Thompson tarafından okunuyor. Türkiye Türkçesiyle dil çalışması yapan Şemsettin Sami, Türkiye'de ilk kez yayımlayan Necip Asım. Bunların hepsini anlat. Biz bunları anlattık. <laughs> Daha ne diyeyim? Geliyorum Uygur metinlerine. Vallahi çok az kaldı. Kaç dakika oldu Bayram?
20 hocam.
Tamam. Söz bitirmeye çalışıyorum. Arkadaşlar Uygur. Bizde yerleşik hayata geçen ilk yerleşik hayat. İlk devlet niye biliyor musunuz? Bunlar dinden dolayı yerleşik hayata geçiyorlar. Şimdi bunlarda Maniizm ve Budizm dediğimiz dinler etkili oluyor, tamam mı? Şimdi normalde biz gök tanrı inancı, şaman inancında böyle hareketlilik var falan. Ama Manizm, Budizm dinlerinde diyorlar ki savaşmak no, günah. Et yemek yok, vejetaryen olacaksınız hepiniz diyor. Şimdi et yemezseniz, bakın et yemeyen insanlara bir bakın. Enerjileri biraz yani tabii ki hani onlar da bizler kadar sağlıklı besleniyorlar. Mesela ben et yediğimde protein giriyor vücuduma ama onlar da örnek veriyorum yeşil mercimek yediklerinde protein giriyor. Ama böyle o anladınız siz onu. O <laughs> özelliği kaybedebiliyorlar. Savaşçı özelliklerini kaybediyorlar. Ve bunlar şehirleşiyorlar, yerleşiyorlar. Balık adlarını ve balık adında şehirler kuruyorlar. Şu an tarihe doğru gidiyor gibiyim. O yüzden susuyorum. İlk minyatür, işte ilk resim bunlar da çıkıyor. Dikkat edin, bunlar da ilk defa tiyatro ortaya çıkıyor. O yüzden Uygurlar bizim için önemlidir. Burada arkadaşlar <laughs> Mani isimli bir adam, ressam, tamam mı? Bir din çıkarıyor. Düşünsenize ben bir din çıkarıyorum. İşte neyi seviyorum mesela? İşte sallıyorum. Su içmeyi çok seviyorum. Su içmek sevaptır. Mesela neyi sevmiyorum? İşte meyve suyu sevmiyorum. Meyve suyu içmek günahtır.
Yani hani böyle kafama göre din yazdığımı düşünün. Bu adamlar da o şekilde yapmışlar. Turfan metinleri de deniliyor. Bakın bunlarda da 14 ünsüz, 4 ünlü olmak üzere 18. Bizim ikinci kullandığımız alfabedir. 1 Köktürk, 2 Uygur, 3 Kiril, Arap, Latin. Tamam. <laughs> Aprın Çürtügün ilk şairimizdir arkadaşlar. Çuçu ilk şairimizdir. Bunlar bilinen ilk şairlerimiz diyoruz. Bunların eserlerinde çok bir şey yok. Rahat olun. Bak 8 yükmek. 8 maddeden oluşuyor. Burkancılığı. Burkan dinini anlatıyor. Tamam mı? Yani neler var neler yok. Altın Yarık yine burkancılığı anlatıyor. Aynı şey. Irk bitik biraz farklıdır. Fal kitabıdır. Ve bence bunu ben olsam bunu sorarım. Çünkü Uygur dönemindesin ama Göktürk alfabesiyle yazıyorsun. Fal kitabı unutmayın. Kalyanam Kara, Papam Kara olayına gireceğim. Şu altın yarığın içerisinde bazı hikayeler var arkadaşlar. Mesela bir tanesi şu. Şehzade ile Aç Pars. Pars kaplan gibi bir şey. Şehzade Pars acıkınca kendini feda ediyor. Neymiş? İşte ölmesin diye. Kimse için canımı tehlikeye atamam yani. Herkes gitsin, başka bir şey bulsun yesin. <laughs> Neyse, ırk bitik fal dedik. Kalyanam kara, papam kara karşınıza çıkar. Üniversitede de biz bunu okumuştuk. Uygur harfleriyle düşünün. İyi kalpli prens, kötü kalpli prens var. Burada iyi kalpli prens, kötü kalpli prensin elinde böyle ya böyle bir elmas gibi bir şey var, öyle düşünün. Zaten şunu bilseniz yeter. İyi düşünceli, kötü düşünceli şehzadenin birbiriyle mücadelesi. Ama ben size biraz detay vereyim. Bunların elinde bir tılsımlı büyü gibi, yani mücevher gibi bir şey var. Tamam, o kimin eline geçerse ülkeyi o yönetecek. Şimdi kötünün eline geçerse gider. İyinin eline geçerse çok güzel olur. Bu iki kardeşin birbiriyle mücadele ederken kötü olanın iyi olanın gözlerini kör etmesiyle, daha sonra ama iyi olanın kazanmasıyla biten bir hikayedir diyoruz. Evet, bu kadar. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatımızdan arkadaşlar buydu. Artık şimdi ufak ufak İslamiyet'e geçeceğiz. İslamiyet'e şöyle düşünün. Burası İslamiyet öncesi, bu İslamiyet. Arada da ben varım. Yani geçiş dönemi dediğimiz bir dönem var. Eserlerimizden bahsedeceğiz ama bir sonraki videoda seviyorum sizi. Görüşmek üzere.